Arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana ücretsiz elektro büyücü çıktı. Size onun fotoğrafını göstereceğim arkadaşlar. Hemen geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, elektro büyücüsü açıldı buradan. Gerçekten çok mutlu oldum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, şu anda gece olduğu için fazla sesli konuşamıyorum. Maç yapacağız. Şöyle hemen maçımıza gidelim arkadaşlar. Biraz odaya geçtim. Sesimi yükselteceğim. Elektros. Başta elektro geldim. Arkadaşlar, 10 aboneye yaklaşıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendimizce gelişiyoruz arkadaşlar. O bilmiyor ki benim elektron var. Bilmiyor ki benim prensesim var. O bilmiyor ki benim kıvılcımım var ama dağıtmayacağım. Za. Bir şey vur, geçir. Önleme. Önleme, Allah'ını seversen önleme ya. Geçir o. Çok güzel oldu. Madenci sağ. Şu anda yurt diyorlar arkadaşlar. Atalım. Al. Okul de bende. Evet.
Tamam. Şansa yendik. Yendik arkadaşlar. Basit benim için. Bayağı ilerledik. İyice uzayalım. Şöyle. Bir arkadaşlar şurada sık savaşını yapalım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Batuhan kardeşimize selamlar olsun buradan. Prensesle başlayalım. Kuledeki prenses var. Bir de buradaki prenses var. Oy, iyi başlangıç. Hem soldan hem sağdan çakıyoruz ana. <laughs> Yanlış ya. Basit. Niye yani ya? Bas hadi. İskelet ordusunu bas. 5 dakika olmuş video. Çok da yan çarını çekiyorum çünkü artık yan çarını daha fazla oynayacağım arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Sandığımdan zaten bir şey çıkmamıştı. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi kalın. Bay bay.